Kıvançla Keyif, Kıvanç.
Bu hafta programda birbirinden renkli konular, galalar, tiyatro oyunları ve film gösterimleri var.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Şöyle bir çok iyi anlaşıyoruz.
Biz iki düşman ailenin iki ferdiyiz.
Bir de yaşı bana yakın bu arada karakterin, o yüzden çok güzel, çok hoşuma gitti.
Puslu Dağın Koca ile Hırçın Deniz'in fırtınası karşı karşıya.
Burada olduğum için çok çok mutluyum.
Oyun oynamayı bırakmayan, hayal kurmayı bırakmayan, hayallerin peşinde koşan bir avuç insanız burada.
Bugün terzihanede hala kostümle, ayakkabıyla uğraşan...
Ha, kolay kolay. Gel benimle, hemen hallederiz.
Kıvançla Keyif sinema, filmler, diziler, tiyatrolar, kültür, sanat, ünlüler, magazin gündemi, gala geceleri, prömiyer gösterimler, eleştiriler ve röportajlar yalnızca Fortuna TV'de. Kıvançla Keyif, Kıvanç.
Fortuna TV ekranlarında Kıvançla Keyif programına hoş geldiniz. Bu hafta programda birbirinden renkli konular, galalar, tiyatro oyunları ve film gösterimleri var. Hadi hep birlikte bakalım.
Kıvançla Keyif, sinema, filmler, diziler, tiyatrolar, kültür, sanat, ünlüler, magazin gündemi, gala geceleri, prömiyer gösterimler, eleştiriler ve röportajlar. Yalnızca Fortuna TV'de. Kıvançla Keyif, Kıvanç Terzioğlu.
Nasıl bir karakter bize bekliyor?
Onu söyleyemiyoruz maalesef. <laughs> Valla çok keyifli bir iş sizleri bekliyor. Çok emek var. Ben buradan Trabzon'a, canım ekibime, ekibimize selamlarımı göndermek istiyorum. Canla başla çekim yapıyoruz. Trabzon'a da bayıldık zaten. Çok güzel de sahip çıkıyorlar bizlere, sağ olsunlar. İzledikten sonra da çok büyük bir etki yaratacağını düşünüyorum nacizane. Bakalım.
Karadeniz nasıl?
Şahane. Şahane. İştahım açıldı sayelerinde. İnanılmaz <laughs> yemekler var. Bir de beni zayıf gördükleri için her gören böyle bir şeyler yedirmeye içirmeye çalışıyor. Şahane bir memleket ya. Yani memleketimizin her karışı cennet bence zaten. Kıymetini bilmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Ekip hakkında neler söyleyeceksiniz? Karakteriniz hakkında neler söyleyeceksiniz?
Karakter hakkında valla bir şey diyemem. Çünkü yanlış bir şey söyleyeceğim diye çok korkuyorum. <laughs> Ama bayılarak oynadım. Ya, çok güzel bir hikayemiz var gerçekten. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Şahane bir ekip. Göreceğiz, izleyeceğiz hep beraber. Anlaştınız mı?
Evet.
Tamam, süper. <laughs> İyi seyirler.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
Evet, ben Adil Koçari karakterini oynuyorum. Böyle dağların, doğanın yoğurduğu bir karakter Adil. Sert mizaçlı bir insan. Adil ve Esme daha çocuk sayılabilecek yaşta tanışmış. Çok saf, naif bir sevdaları, aşkları başlamış fakat yarım kalmış. Ve seneler sonra aslında bunun bir hesaplaşması, buradaki vicdan yükünün bir ortaya çıkmasıyla beraber kızlarının hikayeye girişi bizi. Onların hikayesini aslında bir anlamda yeni bir boyut kazandırıyor. Biz de tam hikayemize buradan başlıyoruz. Karadeniz benim az çok tecrübemin olduğu bir yer. Orada çalışmak gerçekten çok insanın zihnini açıyor. Çok besleyici bir yer. O tabiatta, o coğrafyada. Oradan çıkan hikayeler hep çok epik oluyor gerçekten. Biz de elimizden geleni yaptık. Bu akşam heyecanla bekliyoruz. Bakalım, umarım seyircimiz de beğenir.
İçin geçerli soru.
Yani çok kolay iletişim kurduk hepimiz.
Mikrofonlara doğru alsak sizi Ulaş Bey. Burak Bey, lütfen.
Şöyle bir çok iyi anlaşıyoruz.
Biz iki düşman ailenin iki ferdiyiz hikayede ama set dışında dostluğumuz her gün pekişiyor. Ve bu benim daha önceki tecrübelerimde de gördüğüm gibi bu hikaye çok büyük hizmet ediyor. İkimizin bambaşka tecrübeleri var. Ben Burak'tan çok şey öğreniyorum sette. Gerçekten Karadeniz'in o asi, dik başlı, yağız delikanlılarını çok iyi temsil ediyor. Oyun sırasında da bana çok büyük ilham veriyor. Birbirimize karşı hikaye gereği çok sert, öfkeli, asi davranışlarımız, dik başlarımız olsa da aslında iki arkadaşız, iki dostuz ve
Partnerim, arkadaşım, iş arkadaşım ama abim. Bizim kötü anlaşmak gibi bir örfümüz, adetimiz yok zaten. Öyle bir şey söz konusu bile olamaz. O benim hocam, abim, arkadaşım. Çok eğleniyoruz. Mükemmel bir set ortamı var ama hakikaten gece set uzun sürünce şey gibi hissediyoruz yani. Sanki kuzenlerle akşam toplantısı yapıyormuşuz gibi bir hava oluyor. Sette şakalar falan böyle. Hakikaten içten söylüyorum bunu. Setimiz çok güzel. Çok deneyimli bir ekip. Çok şey öğrenerek yeni bir coğrafya tanıyoruz. Umarım seyirci de çok keyif alır.
Bekleriz sizleri de.
Evet, Ulaş Bey, tekrardan bir Karadeniz projesinde yine Karadeniz'de sevenlerinizle berabersiniz. Geri dönüş gibi olmuş olabilir mi? Neler hissettiniz orada içinde tekrardan sizi görünce?
Yani şeref duyuyorum. Geri dönmek Karadeniz'e çok güzel bir şey. Karadeniz bir hikaye anlatıcısı için bir orman. Yani orada hikaye bitmez. Orada hikaye anlatmak çok zevkli, çok besleyici.
Ben tabii ki işe başlamadan önce onu daha önceden oynadığım Tahir'den nasıl ayırabileceğim? Acaba insanların aklında bu çok pekişti. Tekrar akıllarına o gelir mi diye bir endişem vardı. Fakat hikayeyi anlatmaya başlayınca bunu unuttum. Seyirci de bunu unutacaktır, emin olun. Çünkü bambaşka yaraları olan, bambaşka hikayeleri olan iki ayrı karakter bunlar. Adil çok daha yaralı, çok daha sert, çok daha olgun, başka bir karakter. Bu aslında seyircinin aklındaki o soru izlemeye başladığında kendiliğinden yok olacaktır diye düşünüyorum.
Tahir performansı veya daha yukarı performanslar beklenecektir. İki karakter arasındaki böyle bir rekabet içinizde oluştu mu?
Her zaman. Muhakkak ki. Yani benim çok sevdiğim bir söz var. Çok ünlü Horowitz'e soruyorlar. Çağınızın en iyi piyanistisiniz, ne düşünüyorsunuz diye. Horowitz de diyor ki sanatta en iyi diye bir şey yoktur. Farklı diye bir şey vardır. Ne olur diyor, sanatçıları birbirleriyle yarıştırmayın. Biz de karakterlerimizi birbirleriyle yarıştırmayız. Onları birbirlerinden ayırmaya çalışırız. Ben de umarım bunu becerebilmişimdir.
Trabzon muazzam bir yer. Doğası, insanı, her şeyi. Orada geçirdiğimiz vakit çok keyifli. İstanbul'a gelmek bile istemiyoruz açıkçası. Hani repo günlerimizi bile orada değerlendiriyoruz. Çok çok güzel bir ortam. Hikaye çok iyi. Yapım, ekip, tek tek herkes çok iyi. Herkesin eline sağlık şimdiden. Çok güzel bölüm izleyeceğiz. Şerefle, gururla oynadık. Aynı şekilde de izleyeceğiz. Oruç tam bir Karadenizli, Karadeniz çocuğu, delikanlı, inançlı, güzel kalpli bir çocuk, duygusal bir çocuk. Onu izleyeceğiz. Böyle efendim. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Ailenin Miriano karakterini canlandırıyorum. İki aile arasında kalmış masum, kurtarıcı bir kız. Bana hissettirdiği şey iman, umut ve aile. Çok gerçekten çok güzel bir proje. Herkes çok emek veriyor ve umarım emeklerinin karşılığını alır. Bir de yaşı bana yakın bu arada karakterin, o yüzden çok güzel, çok hoşuma gitti.
Puslu Dağın Koca ile Hırçın Deniz'in fırtınası karşı karşıya. Bizler bu akşam bu hikayede kah sevdaya düşeceğiz, kah o iki ailenin o çetrefilli, o sert çatışmalarına şahitlik edeceğiz. Karadeniz'de, denizle o dağın buluştuğu yerde çok güzel bir hikaye bizleri bekliyor efendim. Hepinize iyi seyirler dileyerek ilk bölümü sizlerle birlikte.
Kıvançla Keyif, Kıvanç.
Ahmet Leventoğlu,
Alper Atak,
Antar Torun,
Aydın Akbay,
Zeliha Eren,
Can Murat Yaşar Şengel,
Doğacan Taşkaya,
Emin Gümüşkaya,
Emre Çakır,
Genco Erkal,
Ceyhan Hakanlı,
İlhan Çeçen,
İlhan Arıcı,
Kenan Işık,
Leyla Otel,
Macit Özcan,
Oya Başar,
Önder Dayı,
Özlem Akıncı,
Rita Palancı,
Salah Hekimoğlu,
Selim İleri,
Sema Çeyrekbaşı,
Sevil İstek,
Sezai Altan,
Simge Tekiner,
Şekip Taşkaya,
Şener Gökkaya,
Sinan Yurtsever,
Zeki Temel,
Tomris İlgilioğlu,
Uğur Taşmer,
Umut Avcı,
Ümit Denizer,
Vural Çiğ.
Yezdan Kayacı.
Herkes çok heyecanlı biliyoruz, biz de çok heyecanlıyız. Bu yüzden bir an evvel geceye başlayalım ve ödüller sahiplerini bulsun istiyoruz.
Bu gece biz de adaylar adına en az onlar kadar heyecanlıyız. Bu yüzden törene hiç ara vermeden soluksuz bir şekilde kazananları ödüllerine kavuşturmak istiyoruz.
Evet.
Kredi Afife Tiyatro Ödülleri İcra Kurulu'nu tanıyalım isterseniz. Salih Başağa,
Tülay Güngen,
Özden Önaldı, Nilay Karahan.
Arda Öztaşkın,
Yılın en başarılı ışık tasarımı Medea Materyal.
ve ikincisini ödülünü Ayşe Hanım verecek.
Ben çok büyük bir gururla ve heyecandan ellerim titreyerek ödülü Yakup abime takdim etmek istiyorum. Çok tebrikler. Her zaman
Şimdiden aday olan, ödül alan ve alacak olan tüm dostları tebrik ediyorum ve açıyorum. Yılın en başarılı sahne müziği Oğuzhan Balcı, Ağrı Dağı Efsanesi.
Evet. Yılın en başarılı sahne tasarımı Murat Gülmez, Medea Materyal.
Ve mutluyum. Ben gerçekten bu akşam burada olduğum için çok çok mutluyum.
Ve şimdi de Afife ile ödülü kazanan Afife Tiyatro ve Zorlu PSM ortak yapım adına oyunun Afifesi geliyor. Demet Evgar.
Adıma olan bu ödülü benim çok değer verdiğim bir konuyla ilgili oyun kazandı. Afife. Afife benim hayatımda çok önem verdiğim bir olay. Ve onu bugüne yaşattığım için çok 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 mutluyum.
Herkese merhaba. Oyun oynamayı bırakmayan, hayal kurmayı bırakmayan, hayallerin peşinde koşan bir avuç insanız burada. Ama herhalde iki kişi olmasaydı bugün burada olmayacaktık. Annelerimiz, babalarımız hariç.
Birincisi, Afife bir cesaretle, gözü karalıkla sahneye atmasaydı kendini. Yani Afife Jale olmasaydı, hayallerinin peşinden koşmasaydı, 12 yaşındaki Haldun bir dergide Afife'nin öldüğünün haberini okuduğunda ben bir gün bu kadın için bir şey yapacağım demeseydi ve o hayalin peşinden koşmasaydı bugün hiçbirimiz burada değildik. 1999 yılıydı hocam. Ben konservatuar birinci sınıftaydım ve ödül törenine gelmiştim.
Yardımcı rolde yılın en başarılı erkek oyuncusu Tekin Ezgi Tekin.
Çıkarken dedim ki hiçbir şey konuşmayacağım ama çıkınca beni yakinen tanıyanlar bilir ki şu kısa cümleyi zikretmeden sahneden inmem. Vefat ettiği gün bir söz verdim kendime. Son nefesim verene kadar boğazımdan geçen her lokmada hakkı olan kıymetli hocam, hocaların hocası Müşfik Kenter Beyefendi'ye Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun diyorum efendim.
Yılın en başarılı giysi tasarımı. Candan Seda Balaban, Ağrı Dağı Efsanesi.
Yılın en başarılı hareket düzeni koreografisi kazananı İlyas Odman Kora.
Yılın en başarılı genç kuşak sanatçısı Mine Nurşen Yıldız.
Yardımcı rolde yılın en başarılı kadın oyuncusu Deniz Danışoğlu.
Kıvançla Keyif, Kıvanç.
Asistanlara geçiyorum hemen. Burak Çevik. O da burada değil. Mikrofon getirdi.
Kıvançla Keyif, Kıvanç.
Öncelikle ben çok şanslı bir yönetmenim. Çünkü inanılmaz çalışkan bir ekiple çalıştım bu oyunu. Gerçekten herkes büyük bir özveriyle çalıştı. Son ana kadar her şeyi halletmek için çok uğraştılar. O yüzden bu ekibe, Kerem Yılmazer sahnesinin bütün çalışanlarına ve daha bugün terzihanede hala kostümle, ayakkabıyla uğraşan bütün arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum.
Muhsin Ertuğrul'un biz her oyun oynadığımızda ruhunun bizi şöyle bir gözettiğine inanırız. Herhalde bugün çok mutludur. Çünkü sahnelerimizi genç arkadaşlarımıza emanet ediyoruz.
Kıvançla Keyif, Kıvanç.
Burası Westdeutscher Rundfunk Köln Radyosu. Almanya radyolarının günlük Türkçe yayınına başlıyoruz.
Almanya, ülkesinde çalışan Türklerin aile birleşimine izin verdi. Alman hükümeti tarafından.
Ha kolay kolay. Gel benimle hemen hallederiz. Hemen Karaköy'e gittik. Bir arkadaşımdan bonservis aldık. Oradan da doğruca Mecidiyeköy'deki Alman İrtibat Bürosu'na gittik. Gece mesaisine kaldık. Efendim çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz. İyi ki buradasınız.
Kıvançla Keyif, Kıvanç.
Sevgili seyirciler, Fortuna TV ekranlarında Kıvanç'la Keyif programında bugün sonuna geldik. Bir sonraki programda yine farklı konular ve konuklarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kıvançla Keyif sinema, filmler, diziler, tiyatrolar, kültür, sanat, ünlüler, magazin gündemi, gala geceleri, prömiyer gösterimler, eleştiriler ve röportajlar yalnızca Fortuna TV'de. Kıvançla Keyif, Kıvanç.
Fortuna TV, ben senin dediğin kanallardan değilim. Fortuna TV, I'm not the type of TV that you think I am. Fortuna TV, medya habersi, ünlüler, kültür, sanat, sinema, moda, güzellik, müzik, spor, alternatif yaşam, televizyon.
Türkiye'nin ilk dijital televizyon kanalı.